Gün içinde teslim olur değil mi?
Tabii. Gönderine ne yazalım?
Bir şey yazmaya gerek yok. Bekliyor içindekini zaten.
Şuraya bir imza lütfen.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Nereye efendim?
Limana.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Al şunu.
Teşekkür ederim.
Vize için biz başvuracağız. Gemi Karadeniz'den döndüğünde vizen de hazır olur.
Sonraki sefer ne zaman?
Sen limana inmeden yola devam etmek istiyorsun galiba.
Biraz öyle.
Bir suç falan işlemedin inşallah.
Hayır. İhal kağıdım dosyada verdim.
Şaka takılıyorum. Zaten yüzünden belli iyi bir çocuk olduğun. Gönül işi mi? Ondan mı uzaklaşmak istiyorsun buralardan?
Öyle.
Biri gelmiyor değil mi?
Yok yok, hadi. Büyük bir şey miydi ceketinin altında sakladığı?
Göremedim ki.
Ya belki de içki soktu eve. Süleyman amca laf etmesin diye sardı ceketine. O ne?
Bir şey değil.
Bak yine kamerayı almış. Ne yapıyor bu, film mi çekiyor anlamadım ki. Birdenbire ortalığa çıkarmış büyük yönetmen Beşir diye.
Bir şeyi çekiyorsa da siliyor. Kamera boş.
Ne yapıyorsun?
Belki de görüntülerini bilgisayarına kaydetti. Şifre soruyor.
Sen biliyor musun ki şifreyi?
Hayır, şansımı denedim.
Cemile, Nesrin, nereye kayboldunuz?
Kapat, kapat, kapat. Hadi çıkalım.
Nesrin!
Geldik.